Arkadaşlar herkese merhabalar. Koroplast. Şimdi Koroplast'la ilgili birkaç kişi şey yapmış. Bu tarafta çok üzerinde duruyorsun, hisse mi pazarlıyorsun gibi birkaç tane yorum geldi. Şimdi arkadaşlar borsa tarafında kararlı yatırımcı, kararlı yatırımcı diye bir şey konuşuluyor. Şimdi bir kere bir hisse senedinde mal pazarlıyor olmanız için o kağıdın kuvvetli bir ralli yapması gerekiyor. Şimdi 2022 yılında halka arz olan şirketlerle Koroplast'ın ben bir karşılaştırmasını yaptım. Ne zaman yapmışım arkadaşlar? Twitter hesabım bu. Takip etmek isteyenler muhakkak baksın. 24 Ocak 2024'te ki bu videoda söyleyeceğim şeyler yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar, bakın. Şimdi şu sarı Tera'nın grafiği 24 Ocak itibariyle, alttaki beyaz da Koroplast'ın. Aşağıya doğru geliyorum. Koroplast'ta Ahkas halka arz olmuş. Grafiklerinin karşılaştırmaları bu şekilde. Daha sonra ne var? Aynı tarihlerde halka arz olan şirketlerden Koroplast ve Birikim Varlık Yönetim var. Grafik bu şekilde. Makim'in Koroplast, bakın aşağı yukarı aynı gün halka arz olmuşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Makim'in fiyatı nerede kalmış? Koroplast'ın fiyatı nerede kalmış? Pardus, Hidropar. Arkadaşlar bakın Hidropar'ı görüyor musunuz? Bakın. Kocaer, Koroplast ve Kocaer karşılaştırması. Şimdi Koroplast ve Obese. Bakın Obese'yi görüyor musunuz? Kiler Holding Koroplast'la karşılaştırması. Onun dışında ne var? Aztek var arkadaşlar. Bakın Koroplast ve Aztek karşılaştırması. Koroplast ve Endeks 100 karşılaştırması yapmışım. Şimdi bir hisse senedinde mal pazarlıyor <laughs> olmak için arkadaşlar, yani bu bir kere bu fiyatlarda olan bir hisse senedi seçilmez. Şimdi Koroplast'ın bir kere Amerikan doları grafiğine döndüğümüz zaman grafikte halka arz fiyatı arkadaşlar 27 sent. Ben bunu işte paylaşmışım. Şu anda zaten 28 sentlerde günlük kapanış yapmış. Yani bunun neresini pazarlayacaksınız? Kime pazarlayacaksınız? Niye pazarlayacaksınız? Yani bir insana bir şeyle alakalı suçlama yönlendiriyorken en azından biraz askeri şartlarda etiğe uygun olmak lazım diye düşünüyorum. Çok da fazla takılmamak lazım. İşte bazı arkadaşlar diyor hocam, dostum, abi, kardeşim çok fazla takılma diyor da. Ya arkadaşlar inanın çok zor bir iş. Yani bu YouTube tarafında yayın yapıyorsunuz. Çok zor bir iş. Yani ben buraya çok ciddi umutlarla başladım. İstediğim gibi olmadı. Takip eden bir grup var. İşte kanalın büyüklüğü 12-13 bin kişilere ulaştı. Düzenli takip eden bir 2-3 bin, 4 bin kişilik bir grup var. İnanın onların hatırına bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani. Ya bugün işten geldim. Yeni bir şirket kurdum. Daha önce bahsetmiştim. Oranın zaten bir yorgunluğu var. Bir hengamesi var üzerinde. Bir de akşam geliyorum. İnanın ayaklarım koptu kopuyor. Bugün iki tane üç tane toplantı yaptım kendi işimle alakalı. Bir de akşam eve geldim işte. Hani kendime ayıracağım bir zaman kitap okuyabilirim. İşte Atıyorum felsefe seviyorum ben. Bir felsefe programı izleyebilirim. Miraç Kandili bir sohbet izleyebilirim veya iki rekat namaz kılabilirim. Örnek olarak söylüyorum. Bakın burada zamanımızı şeyimizi ayırıp yayın yapıyoruz. Beğendiğiniz YouTube kanallarını arkadaşlar, benim size nacizane tavsiyem, benim YouTube kanalım için çok önemli değil arkadaşlar ama yani beğendiğiniz, bu işe gerçekten emek verdiğini düşündüğünüz insanların yayınlarını beğenin, altına bir de yorum yazın arkadaşlar. İnsanlar bu işi daha bir şekilde yapıyor, en azından öyle söyleyeyim size. Şimdi Koroplast tarafında arkadaşlar ATH'ımızı biz en son 6 Aralık 2022'de gördük. Aşağı yukarı söylüyorum 11.60'larda gibi bir rakamlarda. Buradan arkadaşlar bakın birinci temas. Şuraya bir ikinci temas aldım. Bakın kıramadı. Şuraya bir üçüncü temas aldım. Şöyle bir dördüncü temas aldım. Yani burayı ben kırdı demem arkadaşlar. Fakat yarın kritik bir gün. Fakat şimdi Koroplast tarafında arkadaşlar all time low Türk lirası bazında, all time high. Şuradaki bölgeye aldığımız zaman buranın 0.50 range noktası 8 lira 29 kuruş. Şimdi biz bu 8 lira 29 kuruş tarafını bakın şurada çok fazla cebelleşti hisse senedi bakın. Direnç yaptı 1. Aşağı yukarı hatta şuralardan alabiliriz. 26 Ocak'tan 5 Şubat arası burası direnç yaptı. Bugün hissenin ortalama hacim 2 milyon 3 milyon, bir ay önce 1 milyon 200 bin lira kadar lot olarak düşmüştü. Bugün yanılmıyorsam 10 milyonun üzerine bir hacimle bu tarafı kapattık arkadaşlar. Yani bu taraf şu anda günlükte kırmış gibi gözüküyor ama yani buradaki işte düşen trend çizgisi, düşen trend kanalı ne diyorsanız onu ben bu şekilde almayı uygun gördüm. Kimisi der ki kardeşim ben bu şekilde alıyorum der. Bir saniye nasıl alabiliriz? Şöyle alıyorum der. Ben buna da saygı duyarım arkadaşlar. Bakın şöyle de alıyorum der. Buna da saygı duyarım. Yani bu da bir alternatif. Ben genelde en çok neresi temas ediyorsa bakın temas, temas. Şurayı bir kanal olarak alabiliriz mesela. Burası bir temas. Bakın şuranın üzerine kuvvetli bir şekilde attık. Ne oldu? Tekrar içeri girdik. Bakın reversal bir mumla içeri girdik. Daha sonra burası aşağıya geldi. Fakat şu bölge önemli bir bölgeydi arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Daha önce bahsetmiştim. Şuradaki 7-10 bölgesi önemli bir bölgeydi. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bakın şuradaki bölgenin 7.06, 7.10 şu bölge önemli bir bölgeydi. Döndü burada bu bölgenin trend kitlesini aldı. Şu anda günlüklerde dirence takıldı. Kırdı çok fazla demek belki doğru değil. Fakat şurada da bakın üçgenvari bir yapı var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Bakın şurada bir ayı tuzağı, şurada bir boğa tuzağı vermiş. Buradaki yapıyı izleyip göreceğiz Koroplast tarafında. Ben Koroplast tarafında bugünkü %6.72'lik kapanışı kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Olumlu görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bakın halka arz endeksiyle bir karşılaştırmasını yapalım. Aynı ölçek üzerinden halka arz endeksinin şu anda %436.34 gerisinde. Şimdi bir güruh var ya, kararlı yatırımcı, kararlı yatırımcı. Arkadaşlar bir kere Koroplast nezdinde söylemiyorum. Uygun fiyatlı hisse senedinde doğru yerlerde, doğru desteklerde, yani order bullish yönlü order bloklarda <clears throat> alımlar yaparsınız. Oralarda dersin ki kardeşim ben kararlı yatırımcıyım. Fakat 1'e 10, 1'e 15, 1'e 20 hisse senedi bir yıl içerisinde atıyorum 10 liradan 15 liradan gitmiş 200 liraya. Abi ben kararlı yatırımcıyım. Abi kusura bakma da yani orada parayı kazanan kazandı. Parayı kim nerede kazanmadı? Nerede bir hareket olmalı? Neresi ucuz kaldı? Şeye de çok gülüyorum. Bu tarafta tahtacı yok. Arkadaşlar bakın orada çok fazla konuşuluyor. Bana çok komik geliyor. Kimse yanlış anlamasın. Şimdi her kümesin bir tane horozu olmak zorunda arkadaşlar. Burada muhtemelen bakın şu bölgede muhtemelen benim yani aklımdan geçen o şu bölgede daha önce burayı konuşmuştuk. Şurada bir AB eşittir CD formasyonu var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın A, B, C ve 5.38'lerde burada bir formasyon oluştu. Muhtemelen arkadaşlar şuradaki AB eşittir CD formasyonunda birisi yüklü mal aldı. Bu bir kurum olabilir, bir şahıs olabilir. Şurada işleme girenlerden bir tanesi de benim. Bunu YouTube kanalımda var. AB eşittir CD formasyonları var. Formasyon hedefleri, stop noktaları. Bu formasyonlara nerelerden nasıl girmeliyiz diye. Şuradaki formasyonda muhtemelen birisi mal aldı. Kuvvetli bir mal aldı. Muhtemelen o dökülmeye mi çalışıldı? Farklı bir şey mi oldu? Mal mı toplandı? Mal toplanması mı uzun sürdü? Ben bunları bilemiyorum arkadaşlar. Fakat üstüne basa basa söylüyorum. Her kümesin bir horozu vardır arkadaşlar. Yani sahipsiz tahta diye bir şey olamaz yani. Çünkü bu şeyin hayatın olan akışına aykırı çok fazla duyuyorum. İşte Telegram tarafında, YouTube tarafında, Investing tarafında. İşte tahtanın sahibi yok, tahtanın sahibi yok, tahtanın sahibi yok diye çok fazla konuşuluyor. Bana komik geliyor o taraf. Onu da söylemek istedim arkadaşlar. Şu anda Koroplast tarafında bir kere şu 0.50 range noktası var. 8.29 buranın kırılması önemliydi. Eğer buradaki hareket bilanço fiyatlanıyorsa ki arkadaşlar burada bilanço tarafına ben daha önce baktım. Koroplast diye YouTube kanalımda yayın var. Bakabilirsiniz. Öz kaynak karlılığında sıkıntı var bilanço tarafında. Ben bu bilanço eğer buradaki hareket yukarıya doğru devam ederse buradaki haberin satın alınmış olabileceğini düşünüyorum. Kendi adıma söylüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Şu bölgeyi de bir şey olarak alırım. Üst seviye olarak alırım. Şuradaki bakın direnç noktasını buradan orta vade için takip edeceğim hisse senetlerinden bir tanesi Koroplast tarafıdır arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Bakın şurası önemli bir bölge. Görebiliyor musunuz? 1, 2, 3 kere temas etti. Eğer buradaki bölge kırılırsa yukarıya doğru Koroplast tarafında hareketler sertleşebilir. Fakat arkadaşlar dediğim gibi yani 2-3 tane çok özür dileyerek söylüyorum. Lafım meclisten dışarı. Yani salak diyeceğim. Ya böyle tahtada yani Allah'ını seviyorsan yani halka arz endeksiyle bunun kıyaslaması. Ya ben bunun neresinden mal pazarlayacağım ya? Yani hani bir suçlama getiriyorsun bir insana da. Yani şunun neresinde bir insan mal pazarlar? Ben bunu anlamıyorum. Anlamakta zorlanıyorum arkadaşlar. Halka arz endeksinin halka arz tarihi günü itibariyle %406.34 gerisinde. Endeks 100 tarafına dönelim aynı grafikte. Endeks 100 ile karşılaştırmasını yapalım. Endeks 100 tarafına dönelim. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Endeks 100 tarafına dönelim. Endeks 100'e göre de %248.72'lik burada bir şeyi var. Endeksin gerisinde kalmış bir hisse senedi. Amerikan doları bazında zaten halka arz fiyatına bugün itibariyle geldi. Mal pazarlıyorsun. Yani bu ayıp arkadaşlar. Bir insana ha şerefsiz demişsiniz, ha namussuz demişsiniz. Yani bir şey de ya ben burada art niyet ararım. Yani burada bir art niyet ararım arkadaşlar. Orada da takdir, karar sizindir yani diyecek bir şeyim de yok. Dediğim gibi bakın arkadaşlar şuradaki 0.50 range 8.29 bugün buranın üzerine hacimle atmamız önemliydi. Şurayı ben bu şekilde aldım. Dersin ki kardeşim ben öyle çizmiyorum. Ben böyle çiziyorum. Saygı duyarım arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu tarz şeylerde en çok temas eden yerleri almaya çalışırım. Bakın en çok temas eden yerleri almaya çalışırım. Farklı da alınabilir mi? Alınabilir arkadaşlar. Orada hani çok fazla da iddialaşmam. Mesela şu şekilde de alınabilir. Bakın şu şekilde de alınabilir. Benim dediğim gibi bakın benim için burada önemli olan, bakın benim için burada önemli olan ne kadar temas ediyor. Ben şurayla ne kadar temas ediyor. Yani ben buraya alırken temas eden noktalara bakarım. Yani illa en tepeleri alacağım, en dipleri alacağım. Öyle bir derdim yok. Ben burada dediğim gibi benim için önemli olan burada şuradaki ATH ile ATL arasında yani all time high ile all time low arasındaki bölgenin 0.50 range noktası benim için pivot bir noktadır. 8 lira 29 kuruş.
Buranın üzerinde kalıp kalmaması ve şuradaki hareketin yukarıya doğru sertleşmesi. 8 haftalık EMA hisse senedinde önemli arkadaşlar. Bakın 8 haftalık EMA'nın altında kapanış gelmediği sürece orta vade için hisse senedinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Video yeteri kadar izlenir. Alta yorum gelirse, bilanço geldiği zaman tekrar bir bilançoya da dilimizin döndüğünce bakmaya çalışırız. Eğer yukarıya doğru bilanço benim düşündüğüm gibi, yani öz kaynak tarafındaki sıkıntılar çözüldüyse ve güzel haber akışları da beklentisi varsa, bakın arkadaşlar şurası yukarıya doğru alınması gereken bir nokta. Bugün alınmaz, bu ay alınmaz, bu sene alınır. 3 ay sonra alınır, 6 ay sonra alınır. Fakat şurası arkadaşlar orta vade için dediğim gibi benim için önemli bir şeydir, göstergedir. Bakın şurayı görüyor musunuz? Birinci temas üstüne attı. Burayı daha sonra içeri girdi. Tekrar şurada bir pullback'ini aldı. Ben artık yukarılara doğru gittikçe buraları takip edeceğim. Söylediğim gibi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. O zaman da ne olacak? Mesela örnek söylüyorum arkadaşlar. Benim artık 0.50 range noktam buralar olacak. Bakın benim artık 0.50 range noktam buralar olacak. Artık yeni pivot noktam buralar olacak. Yani şuradaki hareketin 0.50 range noktası diyeceğim ben artık. Şurasını alabilirsin. Şurasını alabilirsin. Bakın şurada iki kere temas var. Burayı alabilirsin. Artık yukarılara doğru buralar mı gelecek, gelmeyecek mi? Bunlara bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.